Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle arka arkaya kelime ekleyebiliyorduk. İşte 3-4 tane. Şimdi de bu anlamları sıralamayı öğrenelim. Mesela kullanıcı desin ki ben bu kelimesinin anlamlarını istiyorum hepsini. Bunları nasıl gösterebiliriz? Şimdi orada print x'i biz silelim. Burası tamam. Yine yeni fonksiyon ve küçük küçük fonksiyonlar halinde hepsini yazalım. Anlam göster diyelim. Şimdi ilk önce kelime isteyeceğiz değil mi? Hangi kelimenin bakın tabi bunu input alacağız. Ben direkt yazdım. Hangi kelimenin anlamlarını görmek istiyorsun diye soralım. Oradan kullanıcı bize bir kelime verecek. Biz o kelimeyi ne yapacağız? Bir for döngüsü içerisinde kullanmamız lazım ki alt alta işte birinci şu, ikinci şu diye vereceğiz. Yani for i in sözlük parantez kullanıcının girdiği kelime, sonra yine köşeli parantez anlam. Bunu biz buraya items dersek, çünkü ikisine de ihtiyacımız var. Şu an doğru yaptık değil mi? Anlamın karşılığı bir sözlük olacak ve items dedik. Burayı demet halinde alıyor. I burada bizim demet halinde işte 1, sonra birinci anlam, 2, ikinci anlam. Ben burada diyorum ki süslü parantez nokta koyuyorum. Bir inci olacak. Sonra boşluk süslü parantez. Yani araya böyle birinci anlam falan demeye gerek yok. Kalabalıklaştırmayalım. Buraya tırnak içerisinde yazmamız lazım burayı. Sonra formatı kullanıyoruz. Format burada birinci ne olacak? Birinci olduğu için bizim burada if demet halinde olduğu için ilk, yani i'nin sıfırıncı değeri sayılar oluyor. 1, 2, 3, 4 diye gidecek. İ'nin birinci değeri ise anlamları. Bu şekilde alt alta bize yazdıracak.
Book kelimesi. Bir de alta şöyle yapalım. Bir print yazdıralım. Print parantez kapat. Kelimesinin anlamları daha böyle net açık olsun. Format. Buraya da süslü parantezlerini kullanıcının girdiği kelime olacak. Ya burada kelime işte book kelimesinin anlamları diye gelecek. Tamam. Şimdi biz burada anlam ekle, kelime ekle, anlam ekleyeceğiz. Sonra anlamları göstereceğiz, değil mi? Çok fazla şey soracak. Sözlüğü tekrar burada yazmamıza gerek yok. Anlam göster diyelim. Bir çalıştıralım. 3 defa kelimeye girecek ama bizim burada önemli olan çalıştığını görmemiz. Hatam var. Ha, yok yokmuş. Kelime giriniz yani. Bu kelimesine girdik. Hangi kelime anlamı vermek istiyorsunuz? Bu kelimesi anlam vermek istiyorum. Kelime anlamı kitap. Sonra hangi kelime anlamını öğrenmek istiyorsun? Ben yine book kelimesini öğrenmek istiyorum. Burada book kelimesinin anlamları deyip birinci kitap dedik. Kelimeye giriniz. Yine book burada bu kelime ekleyecek. Hangi kelime anlam girmek istiyorsun? Yine book kelimesi. Anlam yine biz defter diyelim. Hangi kelime anlamlarını görmek istiyorsun? Book kelimesinin görmek istiyorum. Birinci kitap, ikinci defter. Çok güzel. Tamamdır. Burayı da yaptık arkadaşlar. Bundan sonra yani şu an 5 dakika oldu. Burayı anlamışsınızdır. Bir de şey yapalım. Hatta burada kalsın böyle küçük küçük adım adım. Yani her fonksiyonu bir videoda anlatıp bir sonrakinde ise anlam değiştirme. Yani atıyorum ben burada işte kitabı iyi unuttum. Kitap olarak yazıldı. Ben bunu değiştirebilmem lazım. Böyle bir seçenek de olması lazım ki program kullanışlı olsun. Bir sonrakinde biz bunu bir de kitap yazmadan yani. Ben mesela burayı gördüm. Böyle bir bana sıralayacak önüme anlamlarını. Ben diyeceğim ki birinci kelime, birinci anlamını değiştirmek istiyorum. Orada bire basacağım ve kitap silinecek. Onun yerine ben başka bir kelime yazabileceğim. Bunu nasıl yaparız? Bir sonrakinde de onu konuşalım. Haydi görüşürüz. Bay bay.